Merhaba dostlar, Orion Games kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım herkes iyidir. Bu bölümde 29. bölüm için hazırlıklar yapacağız. 29. bölümde bölgemizi düzenleyip güzelleştireceğiz. Hemen hemen her şey değişecek ama bunun için çok fazla blok ve ekstra malzeme lazım. Bugün bazıları için farmlar kuracağız. Çok hızlı çalışan bir yosun farmı, ışık blokları için kurbağa ışığı farmı, bütün ağaçlarda çalışan basit ve yarı otomatik ağaç farmı, son olarak da elimizi bile sürmeden otomatik olarak Nether yıldızı kasacağımız bir Wither farmı yapacağız. Bunu bir geçiş bölümü olarak düşünebilirsiniz diyelim ve her zaman dediğimiz gibi hadi işe koyulalım. Evet dostlar, ilk farmımızdan başlayalım. Buraya bir yosun farmı yapacağız. Şöyle başlatabiliriz farmı. Bu çevreyi falan komple değiştireceğimiz için böyle dışarı yapacağım. İşimiz bittiğinde bunu tekrar kaldıracağım zaten buradan. O yüzden hızlıca kuruyorum. Siz de yapmak isterseniz aynı bu şekilde yapabilirsiniz. 3 tane bloğu böyle attıktan sonra araya 2 boşluk bırakıp aynısını bu tarafa da yapıyorum. Buraya klasik zamanlayıcı kuracağım. Önüne de bir tane redstone koyduğumuzda burası tamam. Açıp kapatmak için de buraya bir şalter atabiliriz. Buradaki sinyali kullanarak bu tarafa kuracağımız yosun çoğaltıcıya da buradan elektrik çekeceğiz. Boşu boşuna iki ayrı yerden almaya gerek yok. Tek bir yerden halledebiliriz işi. Bu huninin arkasına koyduğunuz karşılaştırıcıyı açmayı unutmayın. Bu açık kalacak. Buradaki yineleyiciyi de 4 tik olarak ayarlıyorsunuz. Buranın saniyesini de ayarlayalım. Şöyle bir 7 blok olsa yeterli olur bize. 7 saniye gibi düşünün bunu. Taş jeneratörümüz bu şekilde hazır. Şimdi hemen bunun karşısına taşları yosuna çevirecek sistemi ayarlayacağız. Buradan gelen taşları durdurması için karşıya obsidyen dizdik. Bu dağıtıcının içini kemik tozuyla dolduracağız. Onun için de buraya buna bakan bir bırakıcı, hemen bu bırakıcının üstüne de aşağıya bakan bir bırakıcı yerleştiriyoruz. Bunları doldurup buradan dağıtıcımıza hem kemik tozlarını göndereceğiz hem de buradan gelen sinyali piston ve dağıtıcıya iletmiş olacağız.
Vagonları bu duvarın içine sokup buradaki 4 tane huniye de 2 vagonun dağıtım yapmasını sağladık. Şimdi bu taş jeneratörünü bir ayarlayalım. Önce önünü kapatıyorum geçici olarak. Buradaki bütün pistonların içerisinde suyla dolduruyorum. Bütün pistonların içini su doldurduktan sonra ortaya bir tane lav bırakıyoruz ve bunlar artık sürekli burada otomatik olarak taşa dönecekler. Bir çalıştırıyorum. Taşlar şuraya kadar bir gelsin. Bakın aynı zamanda bu da sinyal alıyor gördüğünüz gibi. Bu sayede iki ayrı sistemi tek bir şalterden kontrol edebiliyoruz. 8 saniye biraz fazla olmuş. Bunu 5'e düşürdüm. Bu taşların etrafında hızlıca camla çeviriyorum. Farm neredeyse hazır. Alt tarafı da komple kapatın yarım basamaklarla. Üstteki taşlar değişecek, kırılacak falan. Arada bir sıkıntı çıkarabiliyor. Sıkıntı çıkarmaması için bunların altını yarım basamakla dönmeniz yeterli olur. Hem bu öndeki dağıtıcıyı hem de arkasındaki bırakıcıları komple kemik tozuyla dolduruyorum. Üstüne bir huni ve bir sandık koydum. O sandığın içine de kalan kemik tozlarımı yerleştirdikten sonra farmı başlatacağım. Startı verdik. Bakalım ne olacak. Tamam. Harika bir şekilde çalışıyor. Dağıtıcılardan gelen suyla direkt buradaki hunilere gidiyor malzemelerimiz. Burada bir kaçak var. Bu nereden kaçıyor mesela? Bunu görmek lazım. Şu aradan geliyor. Burayı da hemen kapatayım. Daha farmı yeni başlattık. Hemen 3 stack olmuş bile neredeyse. Tamamdır. Farm burada çalışmaya devam etsin. Şu iki tane çiftli sandık dolduğunda bize yeterli olacaktır. Ben buradaki işimiz hallolduğunda geliyorum dostlar. Aradan 1-2 saat geçti. Gördüğünüz gibi taşmış zaten her yerde, hunilerin üstünde, yukarıda her yerde yosun dolu. Sandıklar da ağzına kadar dolmuş. Yani yeteri kadar eşyamız oldu burada. Şunları da alayım. Boşuna ziyan olmasınlar. Bir bu kadar da yukarıda kalan malzemeler olmuş. Gördüğünüz gibi farm mükemmel çalışıyor. Şimdi ikinci adımımız var. Hazırlık yaptığımız farmlardan biri de ışık farmı yapacağız. Işığı bedava elde edebileceğimiz tek yer kurbağaları kullanmak. Kurbağalar en küçük boyuttaki magma küplerini yedikleri zaman kurbağa ışığı diye bir item düşürüyorlar. Şimdi onlar için gerekli malzemeleri ayarlayacağım hemen. Zaten çok fazla bir malzeme istemiyor bu sistem. Kızıltaş vesaire kullanmayacağız. Tamamen oyunun kendi mekaniklerini kullanarak yapacağımız bir farm bu. Magma küplerini bulmanın en kolay yolu da Bastion'lardaki magma küp spawnerları. Şablonları aradığımızda biz bol bol keşfetmiştik zaten. Şimdi onlardan birine gideceğiz ve farmımızı kurmaya başlayacağız hemen. Nether'a geçip Bastion'a geldiğimde tekrar görüşelim dostlar. Evet, farmı yapacağımız Bastion'a geldik. Şuradan bir yerden aşağı atlayalım. Direkt en aşağıya ineceğiz. Hızlıca buranın güvenliğini bir alalım. Şu zalim piglinlerden kurtulalım.
Hızlıca bunun altını dolduruyorum. Şimdi de böyle etrafını bir döneceğim. Burada spawn olanlar hemen direkt böyle üstümüze düşüp bizi uğraştırmasın diye. Ateş direnci iksiri yapmıştık, ondan içelim. Şimdi buradaki yerimiz belli oldu. Hemen burayı 5'e 5 döneceğiz. Tam bu spawnların altından her kenara 5'e 5 olacak şekilde burayı bir dönelim önce. Bu spawnların üstünden 3 blok yukarı çıktım. Bu 2'yi kırdım ve bu tavanı şununla aynı hizaya getiriyorum. Aynı şekilde bu merkezdeki bloktan dışarı 5 blok gideceğiz ve bütün kenarları, duvarları birbiriyle birleştireceğiz. Hızlıca hemen halledeyim o işi de. Şimdi burayı kapatma işimiz bitti. Şimdi kurbağaların bunları yiyeceği yeri ayarlayacağız. Sol taraftan 3 blok, sağ taraftan da 3 blok boşluk bırakıp bu orta kısmı kullanacağız. Burayı açıyorum. Böyle 3'e 3'lük bir alan açtım burada. Burayı doldurmak için kumları kullanacağız. Ve buradaki toplam derinliğimiz 5 olacak. Burası şu an 2, 3, 4 ve 5. Bütün her yeri ona göre ayarlayıp hemen geliyorum. Şu yukarıyı önce bir kapatacağım. Yukarıda doğanlar bizi en azından rahatsız etmesinler. Biz de hızlıca buradaki işimizi halletmiş olalım. Buradaki alanı bu şekilde kapattık. Hemen buraya hunilerimizi bağlayıp depolama alanımızı yapacağız. Buradaki lavları önce kapatmamız lazım. Lavlardan kurtulduk. Hemen buraya çiftli sandık koyuyorum. Bunu rahat açıp kapatabilmemiz için de üstüne bir tane cam koydum. Önünü de tamamen bloklarla kapatabiliriz. Bu hunilerin üzerine de halı koyuyorum 9 tane. Şimdi yukarı çıkıp AFK noktamızı ayarlayacağız. Bu tarafa doğru 2 blok daha gidiyorum. Şimdilik kapatayım burayı. İniş çıkışı buradan yaparız. Şu aşağıki yeri açıyorum. Buranın etrafını da kapatacağım şimdilik. Düştük aşağıya. Sandığa gelen malzemeleri buradan alabiliriz. Buraya da iskeleleri böyle koydum. Bizim AFK noktamız burası olacak. Farmımız şu an hazır. Tek ihtiyacımız olan şey kurbağalar. Onları getirince uğraşmamak için hemen buraya bir portal açıyorum. Kurbağaları ayarladığımız zaman bu portaldan geçirip direkt buraya farmın içine indirmiş olacağız.
Güzel bir yere attı. Dedim yer altına falan atarsa portalı yukarı taşımayla uğraşacaktık ama güzel. Yeryüzündeyiz. Hatta bir tayga biyomunda tayga köyündeyiz. Şimdi hızlıca kurbağalarımızı arayıp bulalım. Ya işte bu hayatta ne oldum değil ne olacağım diyeceksin. Yine böyle altın avuçların biter, köylülerin patatesine kalırsın. Bulunduğumuz yerden ayrıldım ve bataklık biyomu aramaya başladım. 1500 blok kadar ileride bir bataklık biyomu bulduk. Oldukça da geniş bir yerde. Gördüğüm ilk kurbağaların yanına hızlıca iniş yaptım. Hazırladığım su birikintisine yumurta bırakmalarını sağladım ve bu yumurtalardan çıkan iri başları bolca yanıma aldım. Kurbağaların 3 farklı varyantı var. Bölgenin sıcaklığına göre varyantları değişiyor. Sıcak, soğuk ve ılıman olarak 3'e ayrılıyor ve her bir varyantın kendine özgü ışık rengi var. O yüzden her renk kurbağadan en az ikişer tane Nether'a götürmem gerekiyor. Farmın olduğu portal karlı bölgede olduğu için önce soğuk biyom kurbağalarını yapıyorum. İri başları kovadan çıkarttıktan sonra balçık topuyla direkt büyütebiliyoruz. Daha sonra tasma kullanarak kurbağaların ikisini de Nether'a doğru geçirdim. Daha sonra ikisini de avlanacakları yere, yani bu çukura doğru indiriyorum. Yeşil kurbağalarımız tamam. Bir de turuncu olan kurbağalardan, yani ılıman bölge kurbağalarından yapacağım. Yine aynı işlemleri yapacağım. Hızlıca onu halledip gelelim tekrar. Sıcak bölge kurbağalarını direkt Nether'da da canlandırabiliriz ama hızlı olmamız lazım. Ölmeden direkt balçık topuyla büyütebilirsek işlem tamam olacak. Evet, birinciyi hazırladık. Onların rengi de gri oluyor. Bir tane daha deniyorum. Aynen. Bütün renklerden ikişer tane toparlamış olduk. Son olarak tam bu ortadaki huniye bakıp bir tane kar kovası yerleştiriyoruz. Bu kar kovası buraya düşen büyük boydaki magma bloklarını dondurma hasarıyla ufak parçalara bölecek. En küçük boyuta geldiğinde de kurbağalar onları avlayacak. Şimdi AFK duracağımız yeri hızlıca hazırlıyorum. Buraya açtığımız iki blokluk yüksekliğe bir tam blok, üstüne de yarım blok olacak şekilde bloklarımızı yerleştirdik. Hemen bu alt tarafı da açıyorum. Artık aşağı kurbağaların yanına düşebilirler. Bize hasar vermek için üzerimize gelen magma blokları buradan direkt aşağıya kurbağaların yanına inecek. Bakın büyük boyutlu olanlar burada kardan hasar alıp küçülüyorlar. Ve küçüldüklerinde de kurbağalar direkt onları yutuyor. Ve böylece bedavadan bolca ışık bloğu kasmış oluyoruz.
Çok az bir süre oldu ama bir sandığa bakalım çalışıyor mu diye. Evet, harika çalışıyor. Bir yandan magma kremi de kasmış olacağız burada. Ve 3 farklı renkte de ışık bloğumuz var artık. Ben 2 saat boyunca burada AFK bırakacağım ve sonuçları hep beraber göreceğiz dostlar. 2 saat sonra görüşürüz. Evet, 2 saat geçti. Şimdi bir sonuçlara bakalım beraber. Oo, burası bayağı iyi. Beklediğimden fazla birikmiş bu arada. Bunları şu shulker'ın içine doldurayım hemen. Sonra buradan gidebiliriz artık. Bolca magma kremi de kastık. Ateş direnci iksiri falan yaparken kullanıyoruz. O da iyi oldu. İki malzemeyi bir arada çıkarmış olduk. Bunu alalım. Eve döneyim, hemen görüşelim dostlar. Çok basit bir şekilde manuel olarak bütün ağaçlardan toplayabileceğimiz hızlı bir ağaç farmı yapacağım. İlk başta buraya 2 tane dağıtıcı koyuyoruz. Önünde 4 blok toprak kalacak. Daha sonra bu alanı 14'e 14 olacak şekilde genişleteceğiz. Şimdi alanı bu şekilde açtıktan sonra şuradaki blokları kaldıralım. Daha sonra tekrar yerleştireceğiz. Buraya 2 tane basınç plakası koyuyorum. Hemen şu boşluğa bir tane redstone ve bu tarafa bakan bir yapışkan piston. Şurada aşağıya bakacak bir gözlemci yerleştiriyorum. Ve buradaki yapışkan pistona gelip yukarı bakacak şekilde bir gözlemci daha yerleştiriyorum. Buradaki basınç plakalarına bastığımızda piston gözlemciyi itecek ve bu gözlemciler dağıtıcılara sinyal vermiş olacak. Şimdi burayı kapatabilirim. Şimdi bu alanın sularını ayarlayacağız. Ben yanımda buz getirdim. Nerelere koyulacağını daha iyi görebilirsiniz böylece. Bütün suları koyacağımız noktalar buralar. Buz kullanmak yerine normal kovayla da su koyup yapabilirsiniz. Ben siz daha rahat görün diye böyle yaptım. Bütün suların akıntıları tam olarak bizim duracağımız noktaya geliyor artık. Suları bu şekilde koymaya dikkat edin dostlar. Son olarak şuraya 2 tane basamak koyuyorum ve bu dağıtıcıların içini komple kemik tozuyla dolduruyorum. Hemen bir denemesini yapalım. Direkt ağacımız büyüdü. Tepesine çıkıp daha rahat kesmek isterseniz şöyle dışarı tarafa bir iskele kurun. Direkt buradan üstüne gidersiniz ve kesme işine yukarıdan başlarsınız. Dökülen ağaçların hepsi de burada toplandığı için biz buraya fidan dikmeye geldiğimizde direkt bütün ağaçları envanterimize almış olacağız. Bedrock'ta fenerler ağaç kırma hızını da etkiliyor. Önceki bölüm kestiğimiz Wither'dan düşen yıldızla ben bir tane fener yapmıştım. Şimdi bunu kuracağım buraya. Fener hazır. Bir tane demir verip çabukluğu seçtim. Hemen bir tane daha ekelim. Hız farkını da görün istiyorum. Değmesiyle yok ediyor. Bu farmı kurarsanız yanına bir fener atmanızı tavsiye ederim. Buradaki işimiz bu kadar. Bir sonraki farma geçelim. Depoya gelip üstümüzü boşalttım. Şimdi de yeni farmımız için gereken malzemeleri alıp End'e doğru yola çıkacağız dostlar.
End'e geldik. End şehirlerine giden portalımızın oraya geldim. Burayı biraz kaldıralım. Buraya iki tane toprak koydum. Üzerine mantarı diktim ve kemik tozuyla büyütüyorum. Daha sonra mantarı kırıyoruz ve gördüğünüz gibi aradaki portal yok oldu. Şimdi burada batıyı bulmamız gerekiyor. Batı yönümüz bu tarafmış bizim. Ayçiçeğiyle nasıl bulacağınızı da daha önce göstermiştim zaten. O şekilde de bulabilirsiniz. Şuradan bir kova su bırakayım. Böyle aşağıya inmem lazım. Bir tane en altına koyuyorum. Sonra batı tarafına bir tane daha koyduktan sonra bu obsidyenden itibaren iki blok daha attım ve onun altına da bir tane daha blok koydum. Bunları farklı koymaya dikkat edin. Buradan sonra başka bir yer açacağız çünkü. Şimdi bunları kaldırabiliriz. Arada bu şekilde bir boşluğumuz kaldı. Şu merkez bloktan itibaren 7'şer blok her tarafa gittim ve bu alanı komple doldurdum dostlar. Şimdi buradaki her yeri 10 blok yükselteceğiz. Duvarları yükselttikten sonra sınırsız su kaynağı yaptım ve bütün blokların önünü suyla doldurdum. Şu merkeze indim. Buraya depolama sistemimizi yapalım. Şuradan su aksın bir. Ben de onunla beraber ineceğim. Çiftli sandığımızı da attık. Buradan yukarı hunilerimi çekiyorum. Artık buraya gelen bütün malzemeler aşağıdaki sandığa gidecektir. Sandığın etrafını kapatmayı unuttum ben, bak siz unutmayın. Buradan çıkmadan önce bunu halledin. Sonra iniş çıkışta problem yaşarsınız. Bu genişlikte bir platform yeterlidir. Yukarı attığımız denemelik sandıklar da gelmiş. Yani depolamada sorunu görünmüyor. Şimdi son bir işimiz var. Buradaki obsidyenden şöyle iki blok daha çıkıyorum ileri. Yani burada 3'e 2'lik bir obsidyen platformu yapmış olduk. Batı tarafındayız, unutmayın. Bu taraftan ruh kumlarını koyuyorum. İlk Wither'ımızı çağırıyoruz. Biraz uzaklaşayım, patlamayla hasar almayalım. Gördüğünüz gibi çağırınca buradaki katman kayalarının arasına sıkıştı ve kaldı orada. Canı da kendi kendine gidiyor. Biz hiçbir şey yapmıyoruz. Sıkışma hasarıyla o orada ölecek direkt. Buradaki platformu da suyla kapladığımız için patlamalar hiçbir şekilde ne bize ne de çevreye hasar veremiyor. Sadece altındaki obsidyenleri kırabilir. Onları da kırarsa zaten aşağıya gidecek. Sandıktan alıp tekrar yerine koyabilirsiniz. Şimdi burada Wither ölsün, ben hemen geliyorum dostlar. Ve canı bitti. Son patlamasını yapacak artık. Oo, vurdu. Şimdi bakın dediğim gibi burayı tekrar tamir ediyorsunuz bu şekilde ve sistem tekrar Wither çağırmak için hazır artık. Evet, Nether yıldızımız da burada. Onu da aldık ve böylece bir dahaki bölüm için hazırlıklarımız tamamlanmış oldu. Bu farmları kullanarak dediğim gibi yerleşkemizi bambaşka bir hale getireceğiz. Güzelleştireceğiz. Sizler de bunu yorumlarda çok istiyorsunuz. Birçok kazı işimiz olacağı için burada ben birkaç tane daha Nether yıldızı toplayacağım. En azından bir 4-5 tane falan fener kurarız büyük ihtimalle. Bu böyle bir geçiş videosu oldu.
Bir sonraki büyük projemiz için hazırlıklarımızı yapmış olduk. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın dostlar. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.